Pazarda başka fırsatlar var mı? Mesela Gazete Pencere gibi bir girişimin geleceğini nasıl görüyorsun?
Şimdi bizi dinleyen arkadaşlara söyleyeyim bunu. Hocama değil. Hocam bana hep şöyle diyor. Sen girişimci değilsin diyor, gazetecisin diyor. Ve bu işin daha bilen insanlar tarafından yapılması gerektiğini söylüyor. İşin o kısmının. Ben de çok hak veriyorum ona. Gerçekten ben gazeteciyim ama bu alanda bir boşluk olduğunu gören gazeteciyim. Bir süredir bununla ilgileniyorum, bunu yapmaya çalışıyorum. Yani ben 6-7 yıldır internet sitesiyle, YouTube'uyla, işte şimdi gazete penceresiyle bu alandaki boşluğu görüyorum. Bu boşluğu değerlendirebilecek daha büyük kapasitede bir şey yapılacaksa daha büyük kapasitede bir sermayeye ihtiyaç var. Ama şu andaki sistem bence bunu kaldırmaz. Öyle kolay değil. Yani bir sermaye bir yere dayanmadan, sırtını bir yere dayamadan bu işlere girmez. Ben küçük küçük olacağını düşünüyorum bütün bunların. Küçük küçük olacak ve sonrasında siyasi atmosfer biraz rahatladığında, Türkiye biraz daha demokratik hissettiğinde, hukuk daha iyi işlediğinde, daha insanlar düşündüklerini rahat söyleyebildiğinde farklı bir gruplaşmanın olacağını, bu kimyanın daha yerine oturacağını, tabii dijital dünyadaki bu gelişmelerin de bunu etkileyeceğini, biraz daha bu işlerin ucuzlayacağını ve her şeyin taşın yerine oturacağını düşünenlerdenim. Kötümser değilim ama bu bir süreç. Bir dibi göreceğiz. Hep öyledir ya, bir dibi görürsün, ondan sonra yavaş yavaş yukarı. Bence şu anda dibe en yakın noktadayız medya sektörü açısından baktığımızda.
Çok güzel. Ben de iyimserim. Ben de daha güzel günler göreceğimize eminim, düşünüyorum demiyorum.
Aynen.
Yarın belki yarın, belki yarından da yakın, kısa bir zaman sonra belki bu virüsle birlikte daha güzel günler görmeye başlayacağız. Yavuzcuğum ağzına sağlık.
Hocam bir cümle daha söyleyeyim, müsaade edersen öyle vedalaşalım.
Çok teşekkür ediyorum sana. Tabii.
Gerçekten çok kötü zamanlar gördük biz zaten. Eskiden de vardı bunlar. Yani Genelkurmay Başkanlığı'nın müdahaleleriyle ne haberler yapıldığını, hangi arkadaşlarımızın işsiz kaldığını da gördük 90'larda. Şimdi o günler geçti. O işi yapanların hiçbirisi yok ortada. Sonra siyaseten müdahale edenleri de gördük meselelere. Şimdi onlar da yok ortada. Yani bu insanlar ya da sektör, burada hancı, bu uygulamaları yapanların tamamı yolcu. Bunu hiç akıldan çıkartmamak lazım. Özellikle gençler için söyledim. Yani umutsuz olmamak lazım anlamında. Ben
Abi az önce öğrencilere sordum. Yetçet'e çağıralım mı Yavuz'u diye. Bizim bir sohbet seansımız var. O böyle bir saat, 1,5 saat falan sürüyor. <laughs> Yağdı, artılar yağdı chatte takip ediyorsan. Umre ve Emre seni arayacaklar. Seni Yetchat'e davet edeceğiz. Bir pazartesi akşamı büyük bir ihtimalle biraz daha uzunca konuşacağız.
ne demek hocam?
Senin yayınlarınla senkron olmaya çalışacağız.
Tabii.
Belki sen de yayınlarsın bunu. <laughs> Aynı anda bir ilk yapmış oluruz.
Yayınlarız hocam, hiç problem yok. Tabii zevk alırız tabii ki.
Ağzına sağlık. Tarafsız, bağımsız gazeteciliğe her zaman çok ihtiyacı, her zamankinden daha çok ihtiyacımız olan bu dönemde Bizler için bir umut ışığısın Yavuz'um. Sağ ol, var ol. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Olmayın. Arkadaşlara da selamlar. Hoşça kalın.